Sevgili 6. sınıflar, hepinize merhaba. Sizlerle video derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde ne yapmıştık? Namaz ünitemiz çok yoğun bir ünite olduğu için sizler de konuyu pekiştirin diye tüm konuların içinde olduğu bir test çözmüştük. Şimdi bu testimize geldiğimizde durmuştuk. Bu testimizde ne var? Birinci ünitemiz olan Peygamber ve İlahi Kitap inancı ünitesiyle ikinci ünitemiz olan namaz ibadeti ünitesini kapsayan bir test bu. Böylelikle ne yapmış olacağız? Biz iki ünitemizi de tekrar etmiş olacağız. Birinci sorumuzu zaten geçen dersin sonunda sizlerle ne yaptık? Cevapladık. Evet. Hazırsanız başlayalım bakalım. Şöyle yukarı alalım. Evet. Hazır mısınız? Başlayalım bakalım. Aşağıdakilerden hangisi peygamberlerin insanlardan seçilme nedenlerinden birisi olamaz? Şimdi paragrafı okumamıza gerek var mı? Bakalım okuyalım. Peygamberler Allah'ın insanlar arasından seçtiği elçilerdir. Onlar da diğer insanlar gibi evlenip çocuk sahibi olurlar, hastalanırlar, ölürler. Yani insanlar gibi belli başlı ihtiyaçları var mı? Var. Onların diğer insanlardan farkı Allah'tan vahiy almaları ve bunu insanlara iletmek için seçilmiş olmalarıdır. Peygamberlerin insanlar arasından seçilme nedenlerinden günahsız olmalarıyla alakası yoktur. Onlar insanlara örnek olsunlar diye insanların arasından seçilmiştir. Ama peygamber oldukları için de nedir? Günahsızlardır. Devam edelim bakalım. Yukarıdaki ayet-i kerimelerde aşağıdaki peygamberlerin niteliklerinden hangisine değinilmemiştir? Kitapta, Kur'an'da İbrahim'i de al. Şüphesiz ki o özü sözü doğru bak. Doğru diyorsa ne olacak? Sıdk var. Sıdk gitti. Size Rabbimizin mesajlarını duyuruyorum. Ben sizin için güvenilir dediği anda emaneti ben göremedim. Dursun bir. Onlar büyük günahlardan ve hayasızlıktan kaçınırlar. Günahtan kaçınıyorlarsa nedir bu? İsmedi. Eledik buradan. O peygamberler ki Allah'ın gönderdiği emirleri insanlara duyuruyorsa bu da nedir? Tebliğdir ama fetanet insan peygamberlerin akıllı ve zeki olmasıdır. Aşağıda verilen peygamberlerden hangisi diğerlerinden daha sonra bu göreve getirilmiştir? Biz biliyoruz ki Hz. Muhammed son peygamber, ondan önce gönderilen peygamber hangisi? Hz. İsa olduğunu biliyoruz. Böylelikle zaten bu bilgiyi bilerek Hz. İsa'nın diğer verilen peygamberlerden sonra gönderilmiş olduğunu ne yapıyoruz? Anlamış oluyoruz.
Ayet-i kerimeden sonuçlarından hangisini çıkarabiliriz diye bize bir soru sormuş. Bakalım hangisini çıkartabiliriz. Andolsun biz senden önce elçiler gönderdik. O zaman Hz. Muhammed'den önce de elçiler varsa Hz. Muhammed'in ilk peygamber olmadığını çıkartır mıyız? Çıkarırız. Onlardan kimini sana aktarıp anlattık, kimini anlatmadık. Bak, Kur'an'da gönderilen tüm peygamberlerin isimlerinin yer aldığına ulaşır mıyız? Hayır, ulaşamayız. Ne diyor? Çünkü bazılarını sana anlattık, bazılarını anlatmadık. O zaman ben 3'ün olduklarını eliyorum. Gitti. Gitti. Herhangi bir elçiye Allah'ın izni olmaksızın bir ayet getirmek olacak şey değildir. O zaman peygamberler Allah'ın izniyle vahiy tebliğ ediyor mu? Evet, peygamberler Allah'ın izniyle ne yapıyor? Vahiy tebliğ ediyor. Böylelikle cevabımız ne olacak? 1 ve 2 olacak. Namaz kılmak isteyen bir kişinin sırasıyla yapmak zorunda olduğu şartlar hangisine verilmiştir? Şimdi zaten hepsi iftitah tekbiriyle başlıyor. İftitah tekbiri doğru. Önce ben ayaktayım. Değil mi? Ayakta durmam lazım. Ne olacak? Kıyam. Daha sonra ayaktayken bir şeyler okumam lazım. Kıraat. Sonra ellerimi dizlerime koyuyorum, eğiliyorum. Rükû. Sonra secde. Sonra kadehi ahire olacaktı cevabımız. Şu sorumuza bakalım. Aşağıdaki namazlardan hangisi mutlaka cemaatle kılınmalıdır? Şimdi ben teravihi tek kılar mıyım? Kılarım, gitti. Teravihi tek kılar mıyım? Kılarım, gitti. Vitri tek kılar mıyım? Kılarım, gitti. Bayram ve cuma namazı cemaatle kılınmak zorunda olan namazlardandır. Evet, başlayalım bakalım. Yukarıda verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur? Hadesten taharet namaz kılacağımız yeri, bedenimizi ve elbisemizi temizlememiz demektir. Hadesten taharet görünmeyen kirlerden temizlenmekte. Yani abdest gibiydi. O ama beden, elbise temizliği neydi? Necasetten taharetti. Namaza başladıktan hemen sonra niyet edilmelidir. Setre avret namazın hazırlık şartlarındandır. Doğru. Namaza başlamadan önce yerine getirmemiz gereken 5 değil tam 6 şart vardır. Abdestin mutlaka yerine getirilmesi gereken 4 şart vardır. Yani 4 farz vardır. Doğru. Böylelikle 2 tane doğru bilgimiz var. Şunu neden doğru kabul etmiyoruz? Namaza başladıktan sonra niyet etmiyoruz. Niyet namazın hazırlık şartlarından. Namaza başladıktan sonra ne diyoruz? İftitah tekbiri. Allahu Ekber diyoruz, değil mi? Zaten namaza başladıysam niyet kısmı ne olmuştur? Geçmiştir. Namazla ilgili yukarıda verilen dörtlükte aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir? Rabbin rızasını kazanmak için, onu bütününle tam anlamak için, kir, pas ve günahtan paklanmak için, o zaman kişi günahlardan arındığı var. Resulün sunduğu dermandır namaz. Bakalım.
Allah'ın rızasını kazanıyorsak sevgisini kazanıyoruz. Doğru. Namaz kılmanın hükmünün sünnet olduğuna ulaşabiliyor muyuz gençler? Hayır, zaten namaz kılmanın hükmünün ne olmadığını biliyorsunuz siz. Sünnet olmadığını biliyorsunuz. Evet, uzun bir paragrafımız var. Onu bir okuyalım. Evet, okudunuz mu? Ben de okuyayım sizin için. Eminim okumuşsunuzdur ama tekrar edelim. Dersi günlük hayattan örnek vererek bitirmek isteyen Mehmet Öğretmen aşağıdaki örneklerden hangisini vermiş olabilir? Mehmet Öğretmen İslam'da namaz ibadetinin önemini anlatırken aşağıdaki ayet ve hadis-i şerifi öğrencilerine okumuştur. Sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Şüphesiz ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak elbette en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızı bilir. Kim namaz kılar da o namaz kendisini hayasızlıktan ve kötülükten alıkoymazsa o namaz olsa olsa onun Allah'tan daha fazla uzaklaşmasını sağlar. Yani hem ibadet ediyor hem de yanı sıra kötülük yapmaya devam ediyorsa kıldığı namazın bir anlamı var mı? Yok diyor. O zaman bize bu ayetlerden yola çıkarak günlük hayattan bir örnek lazım. Bakalım. Namaz kıldığını herkesin görüp takdir etmesini bekleyen Sabiha Hanım. Hayır. Namaz kılmak için abdest alan Berat'ın suyu idareli kullanması. Namaz kıldığı için günahlarının affedileceğinin farkında olan Fatih'in devamlı yalan söylemesi. Kıldığı namazın faydası var mı? Hayır. Kıldığı namazın faydası yok. Kopya çekerken yakalanan Seden öğretmenim ama biliyorsunuz ben namazlarımı düzenli kılarım deyip namazı kendilerine kılıf uydurmalarını ne yapmıyoruz? Doğru kabul etmiyoruz. Günlük hayattan örnek verecek olursak namaz bizi iyiliğe yönlendirmelidir. Namaz kılan kişilerin günahlardan, kötülüklerden uzak durması lazım. Berat ne yapıyor? Namaz kılmak için abdest alıyor. Suyu da israf etmiyor. Tamam. Evet, yine burada zararlı alışkanlıklarla ilgili bir testimiz var. Bu testimize geçmeden önce ben namaz ibadetiyle ilgili yine soru çözmek istiyorum. Şuradan başlayalım. Testimiz Fil suresi ve Hazreti Zekeriya ile ilgili başlayalım bakalım. Yukarıda Fil suresinin okunuşu verilmiştir. Boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisinin gelmesi gerekir? Bismillahirrahmanirrahim. Elem tara keyfe feale rabbike, zaten hep öyle başlıyor. Bi eshabil fil. Elem yec'al keydehum fi tazlil verselelihim tayran ebabil. Böylelikle doğru cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak.
Evet. Başlayalım bakalım. 2. Yukarıda verilen maddelerden hangileri Hazreti Zekeriya ile ilgilidir? Kur'an'da ismi geçen 25 peygamberden birisidir. Doğru mu? Doğru. Birin olmadığını ben ne yaparım? Elerim. Gider, gider. Eleyemedim, eledim. İsrailoğullarına gönderilmiştir. Doğru mu? Hatırlayın bakalım. Evet, doğru bir bilgiydi sanki. Soyu Hazreti Davud'a dayanmaktadır. Doğru mu? Hatırlıyor musunuz? Şunu hatırlıyorsunuz. Hazreti Yahya'nın babası olduğunu bildiğiniz için 4 kesin olacak. 1 ve 1 de kesin olacak. 1'in ve 4'ün kesin olduğu zaten Denizli var. Böylelikle zaten diğer ikisinden emin değilseniz bile şu çok iyi emin olduğunuz bilgiler sizi doğru cevaba götürmüş oldu. Evet, üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıda verilen namazlardan hangisini kişi kendi başına kılabilir? Bayram namazını tek başıma kılabilir miyim? Kılamam. Birin olduklarını eledim gitti. Cuma namazını tek başıma kılabilir miyim? Hayır, kılamam. Teravih namazı sünnet bir namaz olduğu için hem cemaatle kılabilirim hem de tek başıma kılabilirim. Hüseyin bütün sorulara doğru cevap verdiğine göre sırasıyla aşağıdaki cevaplardan hangisini vermiş olabilir? İki kardeş peygamber kıssaları ile ilgili aralarında evet hayır oyununu oynamaktadırlar. Buna göre Hüseyin kardeşi Hasan'a Hazreti Zekeriya ile ilgili şu cümleleri yöneltmiştir. Yaşadığı dönemde İsrailoğullarının en bilgin insanlarındandır. Doğru mu? Evet, doğru diyecek. A ve D gitti. Mescid-i Aksa'nın işleriyle ilgilenirdi. Doğru mu? Evet, doğru diyecek. Yetenekli bir terziydi. Doğru mu? Hazreti Zekeriya terzi miydi? Başka bir şey miydi? Yoksa marangoz muydu? Yoksa başka bir şey miydi? Hazreti Yahya'nın babası, bu da evet olacak. Sizin için belirleyici seçenek yetenekli bir terzi miydi değil miydi? O olacak ama Hazreti Zekeriya bir terzi değildi. Eminim ki sizler de onun terzi olmadığını ne yaptınız? Hatırladınız. Hatırlıyorsanız zaten şehit edildiğinde bir testereyle şehit edilmişti. Yukarıda verilen paragraf aşağıdaki ayetlerden hangisiyle sürdürülebilir? Hazreti Zekeriya ne zaman Hazreti Meryem'in yanına gitse önünde yaz mevsiminde kış meyvesini ve kış mevsiminde yaz meyvesini görmekteydi. Bunun üzerine Hazreti Zekeriya, ey Meryem, bu sana nereden geliyor diye sorunca Meryem Allah tarafından diye cevap veriyordu. Hazreti Meryem'e bu nimetleri veren, buna gücü yeten Yüce Allah bize de hayırlı bir evlat verebilir şeklinde düşündü ve hayırlı bir evladı olması için Rabbine dua etti. O zaman Hazreti Zekeriya çocuğun olması için hangi duayı etmiş olabilir? Bakalım. Ya Rabbi bana kendi katından temiz bir soy bahşet dediği yerde bir evlat değil ama Bak, Rabbine dua ettikten sonra bu duanın gerçekleştiğini görüyoruz. Ey Zekeriya, haberin olsun biz sana Yahya adlı bir oğul müjdeliyoruz. Dua etmiş mi? Etmiş. Allah bana hayırlı bir evlat verir demiş mi? Demiş. Duası kabul olmuş mu? Olmuş. Görüyoruz. Sizi burada düşürecek seçenek. Şurayı yuvarlak için aldım. Ya Rabbi bana kendi katından temiz bir soy bahşet kısmı. Ama zaten Hazreti Zekeriya burada dua etmiş. Artık siz sonrasına bakacaksınız. Tamam mı? Devam edelim. Fil suresi ile ilgili hazırlanmış bir animasyon filminin bir saat içerisinde yayınlanan bölümleri aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre animasyonda en çok yer verilen bölüm ile ilgili aşağıdaki ayetlerden hangisi ilişkilendirilebilir? Ebabil kuşlarının taş atması animasyonda en çok yer verilen kısımmış. Ebabil kuşlarının taş atması ile ilgili bir ayet istiyor bizden. Zaten açık açık söylüyor. O kuşlar onların üzerlerine gökten taş yağdırıyordu. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Buna göre bu surenin doğru sıralanıcı aşağıdakilerden hangisidir? Neyle başlayacak? Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? A ve B eledim. Daha sonra ne olacak? 1 mi 2 mi? Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? O kuşlar onların üzerine sürü sürü kuşlar gönderdi. O kuşlar onların üzerine gökten taşlar yağdırıyordu ve böylece onları çiğnenmiş ekin yaprakları gibi paramparça yapıverdi. Evet, son 3 sorumuz çocuklar. Buna göre ben develerin sahibiyim. Kabe'nin de sahibi var. O onu korur cümlesini hangi öğrenci söylemiş olabilir? Bunu kim söylüyordu? Peygamber Efendimizin dedesi söylüyordu. Kiminle konuşurken söylüyordu? Ebrehe ile konuşurken söylüyordu. Ebrehe ile konuşan kim? Konuştuğunu söyleyen kim? Akın. Bu cümleyi de kim kullanır? Akın kullanır. Aşağıda verilen namazlardan hangisinin kılınışı diğerlerinden farklıdır? Öğle namazının ilk sünneti kaç rekat? 2. Öğle namazının son sünneti kaç rekat? 2. İkindi namazının ilk sünneti kaç rekat? 4. Yatsı namazının son sünneti kaç rekat? 2. Hangisi farklı kılınır? Tabii ki 4 rekat olan farklı kılınır. Verilen metne göre Hazreti Zekeriya'nın Allah'a dua etmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hazreti Meryem'in bakımının kimin üstleneceği hususunda İmran ailesi arasında kura çekilince kura Hazreti Zekeriya'ya çıkar. Hazreti Meryem'in korunmasını üstlendikten sonra Hazreti Zekeriya, Hazreti Meryem'in odasına her gittiğinde onun yanında taze meyveler bulur. Hazreti Meryem'e Allah tarafından meyveler ihsan edildiğini gören Hazreti Zekeriya Allah'a dua etmeye başlar. Nedir bu dua? Ne istemişti bunu görünce? Kendisine hayırlı bir evlat verilmesini istemişti. Baktığımızda D seçeneğinde görüyoruz. Yaşlanmış bedenlerine rağmen soyunu devam ettirebilecek hayırlı bir evlat istemişti Hazreti Zekeriya. Evet çocuklar, böylelikle ne yaptık? Birinci ve ikinci ünitemiz ile ilgili genel tekrar sorularımızı çözmüş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.